Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Lenfoma tedavisi devam eden Arka Sokakların yakışıklı oyuncusu Boğaç Aksoy sosyal medya hesabından paylaşımda bulunarak yaşadıklarını anlattı.
Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir evdeydim biliyorsunuz. Ee, kemoterapiler biraz zor geçiyor. Saçları kaybettik. O yüzden şapkayla kamufle ediyoruz. Ee, çok zor günler geçti. İkinci kemoterapi bitti. Ayın on beşinde üçüncü kemoterapim var. Kemoterapiyi aldıktan sonra ilk günler çok zor geçiyor. Sonrasında ilk on gün ağrıları, e, bazı günler dayanılmaz oluyor ama sonrasında toparlıyorum. Her şey yolunda gidiyor. İyileşmeye devam ediyorum. Yürümeye başladım. Bugün doğayla iç içe olmak istedim. Keyfim yerinde. Sizleri selamlıyorum. Çok öpüyorum. E, attığınız mesajlar inanılmaz. Harika. Çok teşekkür ederim. E, dualarınızı hissediyorum. Güçlü olmaya devam.